Herkese merhaba arkadaşlar. Dünden beri balkonumda bu atmaca vardı. Yaralı mı yavru mu pek anlamıyorum da bunları. Yakaladım zar zor. Elimi de ısırdı. Şöyle göstereyim. Yani ne yer ne içer hiç de bilmediğim için ben bıldırcın aldım kendime. Dün kuluçkadan çıktı bıldırcınlar. Üstüne de bu geldi. Dünden beridir balkondaydı. Gitmiyordu. Bana yardımcı olabilir misiniz arkadaşlar? Yani bunu ne yapacağım? Bir barınağa falan versem kim alır, kim eder? Yani bakabilecek olan var mı? Hani devlet bir şey der mi demez mi onu da bilmiyorum şimdi. Galiba yasak bu hayvanlar. Bayağı da güzel aslında. Vermek istemiyorum ya. Ama işte ya ciğer verdim de yedi ama bilmiyorum yemiş yemiş değil mi? Ha. Yemiş, biraz ciğer verdim. Su da verdim. Ama ne yapar ne eder. Çok da güzel hayvan aslında ha. Bıldırcınları bırakıp bunu mu beslesem diyorum da. Çok saldırgan. Şey yapamıyorum. Evde çocuklar da var. Çok güzel hayvan ya. Lütfen bana yardımcı olun arkadaşlar. Bir barınak, devlet bununla ilgilenmiyor mu? Yani dünden beridir evimde uçmuyor da yaralı olup olmadığını da bilmiyorum. Dokunamıyorum. Bunu alabilecek olan biri var mı? Yok mu? Yani çok da güzel hayvan ya. Bu galiba o şey, hani eğitiyorlar galiba bunu atmacaları. Pek bir bilgim de yok. Kuş avlamak için falan. Ondan mı acaba? Aa, suyu gene döktü. Neyse. Bana yardımcı olun arkadaşlar lütfen.